Geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Abi neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. Kasamız çok güzel bir kasamız var. yüz yirmi dört bin T L kasamız var dostlar. Hepiniz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. otuz bin T L'den abi Sweet Bonanza'nın tatlı kollarına kendimizi saldık arkadaşlar. otuz bin T L alımla başlayalım. Abi akabinde eğer oyun güzel bir şeyler gösterirse, çarpanlar marpanlar güzel gösterirse hiç acımayacağım. Ağır bir şekilde basacağım dostlar. Patlarsak da yapacak bir şey yok. İlk defa patlamıyoruz abi. İlk defa kaybetmiyoruz. Sonuçta kumar kaybetmek de var, kazanmak da var dostlar. Ama abi şu kırk beş elli bandına gelmek istiyorum ya. Seri bir şekilde kırk beş elli bandına gelmek istiyorum. Çünkü bu otuz bin kadar lanet bir oyun yok. Bak bu otuz bin kadar bir lanet bir oyun yok anasını satayım. iki bin T L para verdi bize ya. Harbi diyorum iki bin T L para verdi abi. iki bin de vermezsin be. En azından şöyle on beş ver, on ver anasını satayım be. Abi otuz beşi bastım. Morlara baksana. Var mı uzatma? O da yok. Çarpan üç, üç, mor. Mor kalıyor abi. Şu mor, şu mor bizi bugün yoracak. Şu mor bugün bizi yoracak abi. Harbi diyorum o mor bugün bizi yoracak da. Patlarsa elliye basarım bu arada. Yapma. Yapma abi. Yapma gülüm be. İşlerimiz de kaldı. Son, son üç tur var. Patladı ki abi burası. Vallahi patladı. Yapacak bir şey yok. Ver baba. Ver. Oynadın oynadın. Oynamadın elliyi basar giderim. Hadi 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 hadi. Olur. Olur. Burası olur. En azından kasamıza biraz para girdi abi. otuz bini çok kötü patlattı ya. iki bin T L para verdi abi. Resmen iki bin T L para verdi bize. En azından otuz beş binden yirmi bin lirasını aldık. Ama otuz beşi otuz beşi salsana bir ya. Allah bak ver. Ver şu kırk beşi bana bir. Şu kırk beşi bana ver. kırkımı katladım arkadaşlar. kırkımı katladım. Direkt kırk beşe geldim. kırk beşten sonra eğer istediğimi göremezsem elliyi basar çıkarım bu arada. Harbi diyorum elliyi basar çıkarım. Ekranlar güzel geliyor aslında. Ekranlarımız çok güzel geliyor. Abi oyun combo yapmıyor ya. Buz. Uy. Bak çarpan da geliyor. Bak çarpan da geliyor. Elmalar da geliyor baba. Yeşil. Yap. Yap şovunu be. Yap o şovu be. Güzel. Güzel. Abi kırk beş oynayacak gibi. kırk beş oynayacak gibi. Daha yedi turumuz var. Buradan eksi yemeyiz ya. Şu ağzımı açmak istemiyorum ama. Uy. Elmalar güzel patlıyor abi. Morlar bugün patlamıyor arkadaşlar. Morlarda bugün bir cenabetlik var ama elmaları güzel patlatıyoruz. Elmalar güzel geliyor. İnşallah nazar değdirmeyiz ama muz güzel. Çok güzelsin. Üzüm var mı? Maviyle beraber. Mavi de verseydim çok güzel olurdu. Mavi de verseydim çok güzel olurdu ama iki tur var. Abi burası oynar bu arada. Harbi diyorum ver uzatmayı. Bak uzatmayı ver kanka bana bir. Şu uzatmayı atsana. Çarpan atma. Çarpan atma be. Bir uzatma versen burayı var ya. Deli dehşet oynardık Sweet. Burayı deli dehşet oynardık. kırk beş bin bastık abi, kasamıza altmış bin T L para koyduk. Gayet güzel. Gayet güzel ama kırk beşi salacağım. Aha geldi morlar. Aha geldi zalimin çocuğu geldi.
Geldi zalımın çocuğu geldi. Morlar da geldi abi. Harbi diyorum morlar da geldi. Oyunun sembollerini kendine getirdik arkadaşlar. Oyunun sembollerini kendine getirdik. Bir risk almaya başlayalım. Hafiften abi şöyle max, max'ı basmaya başlayalım. elli bini basmaya başlayalım. Oyun hafiften kendine gelmeye başladı. İyi ki otuz binden patladık bu arada. Harbi diyorum iyi ki otuz binden patladık. Morlar da geliyor baba. Morlar da geliyor. At X'i. At X'i oğlum. Bu değil. Lan bu değildi be. on bir X var tertemiz de. O değildi be. Oraya bir atsan şöyle bir yirmi beş otuzu bir görsek orada. Bir yirmi beş otuzu bir görsek. Hadi. Altı turumuz var. Aha altı turumuz var. Yapma. Bir tur daha vermen lazım. En azından maniye katalım oğlum. Güzel. Mavi var mı? Mavi var mı? Abi çarpanlar güzel geliyor aslında ya. Çarpanlarda bir sıkıntımız yok bizim de. Takla kazançları çok gitmiyor be. Baksana çok güzel çarpan atıyor abi oyun. Bak amına koyayım. Çarpanlara bak. otuz x var lan. Takla kazancı lazım bize, takla kazancı. elli bin basmıştık zaten, bastığımızı aldık. Bastığımızı aldık da. Abi bastığımızı almak için gelmedik ki buraya. Son tur. Son tur ödemez zaten. Yani ilk turdan patlamadık arkadaşlar. İlk turdan patlamadık. İkinci elli bini gösterelim. Eğer oyun bizi patlatırsa kasamızda altmış beş bin T L var baba. En kötü bir otuz yaparız. Bir de otuz beş yaparız çıkarız. Ama düşmeyeceğim. Gerekirse bir elli daha basacağım. Kasamda on beş bin T L para kalsın. Abi şu ekranlara bu çarpanlar normal değil bak. Bak şu ekranlara bu çarpanlar normal değil. Çarpanlar çok güzel geliyor. Ek- takla arkadaşları kesiyor namussuz, kesiyor. Hadi oğlum. Ama sen burayı mahvettin be. Abi çok kötü patladı burası. Çok kötü patladı. İki turumuz var, döner miyiz? Çok zor be. Çok zor be. Ya Semih Allah senin belanı versin kanka be. Yemin ediyorum Allah senin belanı versin. Ver şu elliyi be. Ver şu elliyi abi. Battı balık kan gider dostlar. yirmi yedi bin T L'ye kadar düştük. Vallahi yirmi yedi bin T L'ye kadar düştük. Oyun kendini öyle bir kapatmış ki. İki tanesini bir anda yapamıyor ya. Oyna burayı, oyna burayı. Elma mavi. Elma var mı? Hadi bir de X at. sekiz değil. Hadi bir de X at. At o X'i. At o X'i oğlum. At o X'i oğlum. At o X'i be. Kaçıncı el oldu bu? beş mi oldu? altı mı oldu? elli x'i yüz x'i gram göremedik bu arada. Muz, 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 muz. Erikler de gelir ama ha. Karpuz. Muz. Karpuz. X at. Ya senin amına koyayım X at be. Sabahtan beri elli x atıyorsun, yirmi beş x atıyorsun toplasan. Şimdi takla kazancı kendine geldi. Çarpanlar yok ya. Mor. Oğlum bir daha mor patlayacak neredeyse.
Abi binler iki binler deli gibi gidiyor be. Sever takla kazancı gelmeye başladı, çarpan yok. Yine bastığımızı aldık değil mi? Son tur. Ödemez ki son tur ya. Ödemez. Ödemez abi. Şu kalpler de ikide bir gelip duruyor bak. Kalpler burnunu sokmaya başladı oraya. Daha morları halledemedik gibi kalpleri yürüsek. Daha morları çözemedik abi. Kalpler de kendini göstermeye başladı. Sanki her şey yolunda, her şey patlıyor da tek eksiğimiz kalp gibi. Bir de kalplerle uğraşıyoruz bak. Mor, güzel, güzel, güzel. At şimdi X oğlum. iki bin. X, X, X. Olur, olur da bir tane daha var mı? Çok güzel olur aslında. Çok güzel olur baba. Şimdi çok güzel oldu işte. Şimdi çok güzel oldu. on ikiye atmasaydın yine mükemmeldi. Ama o on iki abi oyunun tuzu biberi oldu ya. Ye- yemin ediyorum tuzu biberi oldu. Morlarımız da var. X'imiz de var baba. Karpuzlarımız da geldi. Ver bu morun. Var mı morun? At o moru. At bir X daha. Nice oğlum. Nice oğlum. Nice oğlum. Geldi baba. Kendine geldi. beş bin yedi yüze tertemiz çarpanı vurduk. Tertemiz çarpanı vurduk. Kasayı iki yüz otuz üç bin lira paraya aldık abi. Kasayla beraber iki yüz elli bin lira. Daha ben buradayım diyor. Daha ben buradayım diyor. Salmıyor da. Ne oldu amına kodum bu oyunda? Birdenbire açıldı hepsi be. Daha buradayım diyor abi. Tertemiz daha buradayım diyor. Vurduk mu üç yüzü? Vur baba üç yüzü. Vur baba üç yüzü buraya. Fulle burayı. Fulle baba. Daha beş turumuz var. Daha beş turumuz var. Bir tur daha oynarsam mükemmel olur be Sweet. Yap şovunu oğlum. Hadi bir tur daha. Kasayla beraber gördük abi. Kasayla beraber gördük de. Okey. Okey abi. iki yüz seksen bin lira dostlar. Tertemiz ananı satayım. Çarpanlara baksana be. Çarpanlara bak. on iki, yirmi beş, sekiz, dört. Baba elli oyunu tertemiz açtı. elli oyunu tertemiz açtı. Hiç zorlamayacağım. Hiç zorlamayacağım abi. Hiç aksiyon almayacağım arkadaşlar. Aşağı aşağı düşmeyeceğim ya. Harbi diyorum, hiç aşağı aşağı düşmeyeceğim. Devam babaya. elli binden devam. elli binden devam. Ayağını o gazdan çekme. Ayağını o gazdan çekme baba. Oyun kendine geldi. Vurup kaçalım. Tertemiz vurup kaçalım. Kaç turumuz var? Daha sekiz turumuz var. Kasayı neredeyse aldık. Oy! Abi çarpanlara baksana. Elma var mı? Oy muz. At oğlum şimdi. At oğlum şimdi. At lan ne olur yeşil. Lan amına koyayım oyunu be. Çok güzel veriyorum kanka. Çok güzel veriyorsun. Mükemmel veriyorsun da. Lan oğlum şu yüz x'i bir tane yere atsan. Yemin ediyorum bırakıp gideceğim be. Vallahi billahi bırakıp gideceğim be. Abi şuna bakar mısın ya? on güzel, on güzel abi, on güzel, on güzel. Ver uzatmayı da. on güzel. Tek çarpana bakıyor şu an. Oyun resmen abi tek çarpana bakıyor. Bir tane elli x, bir tane yüz x. Tam göbeğine oturur.
Tam göbeğine oturur baba. At şu uzatmayı artık. Uzatmayı vermen lazım bize. O uzatmayı bize vermen lazım. Oyun şekerleri dönmeye başladı arkadaşlar. Oyun şekerleri dönmeye başladı hafiften. üç yüz yetmiş üç bin lira baba. Tertemiz üç yüz yetmiş üç bin lira. Çok güzel karımız var. Çok güzel karımız var abi. Oyun mükemmel bir şekilde veriyor. Yalnız bizim istediğimiz abi tek bir yere vurup çıkmamız. Yani şu an çok güzel karımız var. Çok güzel karımız var da. Bir tane elli x'i, bir tane yüz x'i eğer bir vurursak şu oyuna kaçıp gideriz işte o zaman. O zaman kaçıp gideriz. Aslında elliyi dur bakalım ya. Dur abi dur. elliyi bir tur bozsam mı diye düşündüm de. Bir tur kırk beşe çeksek mi acaba ya? Şimdi abi oyunu elliden bu kadar alıştırmışken kırk beşe çekersek çok ters yapabilir ya. Bir anda içeri dönebiliriz abi. Bir anda içeri dönebiliriz. O yüzden hiç bozmak da istemiyorum. Abi şuna bakar mısın be? Oyun sadece sol taraftan oynuyor bak. Oyun sadece sol taraftan oynuyor. At bir X daha. dört bin. Nice oğlum. Nice oğlum. Nice oğlum. dört bin takla kazancı baba. Tertemiz tekte doksan beş bin T L para. Cillop gibi. Kasa kaça geldi? dört yüz, dört yüz yirmi bin liraya geldi abi. Tertemiz dört yüz yirmi bin lira. Abi elliyi salmayalım ya. Harbi diyorum elliyi salmayalım bak. Yani oyun bu kadar kendine gelmişken bir tur sadece kırk beş deneyecektim. Genelde oyun böyle takıldığı zaman, yani çarpan ve takıla kazançları arkadaşlar ikisi beraber gelmediği zaman genelde bir tur kırk beşe ya da kırka çekerim. Oyun bir kendine gelir ama ya oyun da güzel gidiyor abi. Oyun da güzel gidiyor. O yüzden bozmak da istemiyorum. Çünkü bir almaya başlarsa eğer ağzımıza sıçar. Harbi diyorum ağzımıza sıçar. Hızlı olacağına yavaş yavaş olsun abi, bizim olsun. Tertemiz paramızı alıyoruz. on dört. Yalnız şu ağzımızı açtık. Herhalde burası patladı be. Son iki. Belki yüzüm yüzüm gelirse. Çarpan da vardı aslında be. yedi bin beş yüz. elli bastık, yirmi aldık. Çok kötü patlamadık aslında ya. Yapar mı son iki turda bir şey? Lan şuraya bir X atsan mesela. Bir yirmi atsan. O iyi olur. Bir X daha var mı? Oğlum oynuyor lan. Oğlum oynuyor, bir X daha. Lan bir X daha var. Nice oğlum. Nice oğlum. Güzel. Tertemiz baba. Oğlum eksi yiyeceğiz dedik. Tertemiz otuz bin lira kâra geçtik lan. Yemin ediyorum eksi yiyeceğiz dedik. Tertemiz otuz bin lira kâra geçtik. Son tur. dört yüz beş yüzü görür müyüz lan? Ananı satayım. dört yüz elli sekiz bin lira abi. dört yüz altmış bin lira. Şimdi abi oyun otuz bin liraya ilk başta iki bin lira para verdi. Yani neredeyse beş dakika on dakika boyunca Her bastığımızdan paramızı aldık. Her bastığımızdan paramızı aldık. elli bastık elli beş verdi. otuz bastık iki bin lira verdi. otuz beş bastık patlattı. Oyun kendini bir açtı namussuzun çocuğu. Durdurabilene aşk olsun ya. Yemin ediyorum durdurabilene aşk olsun şu oyun şu an ya. Ama kapatacak kendini. Kapatacak abi, kaçmamız lazım. Hafiften kaçmamız lazım. Bir iki tur daha deneyelim. Aç gözlülüğe gerek yok arkadaşlar. Aç gözlülüğe gerek yok. Alabileceğimiz mükemmel parayı aldık zaten. Tertemiz parayı aldık. Biraz daha devam edersek oyun almaya başlayacak. Çünkü ne zaman kasayı bir yeri düzlemeye çalışsam oyunun sonunda abi kasamda para kalmıyor. Hep kaybettiriyor bana. Güzel, güzel. Muzumuz da geldi. Erik var mı? Karpuzla beraber. Ama karpuzla beraber şu eriği indir be. Hafiften bastığımızı vermeye başladı oyun. Hafiften bastığımızı bas. Hadi, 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 hadi. Oy, oğlum bu nasıl çarpan ya? otuz beş x'im var lan orada. Anasını satayım, bu nasıl çarpan ya? Ya dört bin beş bin takla kazançlarına çarpanı vuramadık ama oyun içerisinde abi deli gibi çarpan verdi ya. Dostlar tertemiz dört yüz yetmiş bin T L para. Şimdi baba şunu beş yüz bine bir düzleyelim. Bir tur daha basalım. En kötü dört yüz binden aşağı inmem arkadaşlar. Yani elimden geldiğince dört yüz binden aşağı inmeye çalışmayacağım. Çünkü eğer dört yüzden aşağı düşersem tutamam kendimi. Kendimi tutamam abi. Bütün kazandığımız paranın hepsini veririz. sıfır T L'ye çıkarız. Oyun da zaten bunu istiyor abi. Oyun şu an bunu istiyor. Bassın diyor, verin diyor. Bassın diyor, verin diyor. Sonra kendini bir kaybetsin amına koyayım diyor. Her bastığını alayım diyor. Her bastığını alayım diyor abi. Öyle bir şey yapmayacağız. Öyle bir şey yapmayacağız. dört yüz binden aşağı düşmeyeceğiz. Bastığımı verirse bir tur daha gönder göndeririz. Bastığımı verirse bir, bastığımı verse bir. O iyi, güzel. Uzatmana geldi. Uzatma daha yeni geldi bu arada. Bayağıdır uzatma vermedi. Hatta hiç uzatma vermedi. Tamam. Tamam oğlum. altı değil yalnız. altı değil be. altı değil be. Morlar da kaldı be. altı değil be. altı değil be. Abi oyun sürekli niye bana bastığım parayı veriyor? elli bastım bak yine elli bine sabitleyecek burayı. altı turu boş geçmezsin değil mi? Hadi oğlum. Oyna kaçayım. Oyna kaçayım burayı. Oyna buradan kaçalım be. Son dört. Güzel, çok güzel. Mavi, erik, üzüm. Hadi bir de mor. Hadi bir de mor. Hadi oğlum bir de mor be. Lan bir de mor be. on beş x'imiz vardı ya. Tertemiz on beş x'imiz vardı baba be.
beş yüzü gördük abi. beş yüzü gördük. beş yüzü gördük. Bir üç bin daha lazım. Ne olur bana beş yüzü göster. Bak beş yüzü göster. Bunu kaybetmek istemiyorum. Kaçacağım. Kaçacağım. Oyna burayı. Oyna burayı. Mor. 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 Güzel X. X, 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 X. Nice oğlum be. Çok güzelsin baba. Çok güzelsin. Çok güzelsin. beş bin takla kazancına otuz dört x'i baba tertemiz koyduk. beş yüz bin lirayı sabitledik abi. Oyunu altı yüz bin liraya getirdik. Yemin ediyorum altı yüz bin liraya getirdik. beş